Bodrum'da turistler oteldeki yedi yüz yıllık zeytin ağaçlarından hasat yaptı. Kaynar mevkiindeki bir otelde Zeytin Dostu Derneği'nin desteğiyle beşinci Zeytin Hasadı etkinliği düzenlendi. Etkinlikte otel alanında bulunan ve anıt özelliği taşıyan üç yüz ila yedi yüz yıllık ağaçlardan zeytin toplandı. Otelde tatillerini sürdüren yerli ve yabancı misafirlerin davet edildiği etkinlikte halk oyunları grupları gösteri sundu. Renkli görüntülerin yaşandığı hasat etkinliğinde toplanan zeytinlerin yağı sıkılarak turistlere de ikram edildi. Otelin genel müdürü Murat Gökmen, gazetecilere yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bu sene beşincisini düzenlediğimiz Zeytin Festivali'ne katılım ve ilgi çok yoğun oldu yine. Burada asırlık ağaçlarımızın altında yaptığımız bu festivalde misafirlerimize zeytinyağını çıkaracak bütün prosesleri canlı canlı yaşatıyoruz. Zeytinleri hasat ediyoruz. Anında soğuk sıkım tekniğiyle, en son teknolojiyle gözleri önünde zeytinyağı şişeleniyor ve kendilerine veriliyor. Ayrıca kahvaltıda yediğimiz zeytinlerin masamıza nasıl geldiğini çocuklarıyla beraber e, burada workshoplarla yaşamalarını sağlıyoruz.
Otelde tatilini geçiren Fransız uyruklu Nathalie Greth, bu tür bir etkinliğe ilk kez katıldığını ve farklı bir deneyim yaşadıklarını ifade etti.